Alo Kubat sen misin? Heh. Ay benim böyle canım çok kötü fena şeyler çekti. Gelirken sevabını alır mısın diyecektim. Ha yok yok merak etme, peynir istemiyorum. Heh. At kestanesi şekeri istiyorum. Hayır canım şaka değil. Ha nereden bulursan bul canım. Aşeren benim sonuçta. Heh, başka mı?
Kıymalı baklava.
Bir de kıymalı baklava istiyorum. Ama, ama manyak sensin canım. Doğru konuş benimle. Aşermiş bir kadın var karşında. Hem de senin oğlunu taşıyor. Ah, hizaya gel. E var tabii.
Günün çorbasını istesene.
Günün çorbasını istiyorum.
Ama bugünün değil, salı günü.
Ama bugünün değil, salı gününün. Heh.
Nihale bak dalga geçiyorsan doğumdan sonra kırarım ağzını burnunu vallahi.
Hayır canım niye dalga geçeyim? Canım çekti işte.
Tamam tamam başka?
Heh, Niğde kolası istiyorum. Ha, asitli olsun.
Niğde kolası ne lan? Niğde kolası diye bir şey mi var?
E var tabii, sen bilmiyorsun.
Tamam tamam başka?
Bir de böyle kuzu sushi istiyorum.
Kuzu sushi ne lan? <laughs> Allah'ım çiğ et mi yiyeceğim? Hey Allah'ım ya Rabbim, tamam başka?
Bulgar pilavı.
Bulgar pilavı değil o dingil, bulgur pilavı. Bulgur pilavı Allah'ım ya.
Ay dıngıl dıngıl konuşma. Bulgar pilavı o bir kere. Fasulyeden yapılıyor.
Ha, iyi tamam tamam. Tamam ayarlarız, onu da ayarlarız.
Bir de damga pulu iste.
Hah bir de Kubat'ım. E, paran kalırsa bol bol damga pulu al. Canım çekti canım. Allah Allah. Heh, aşkım benim. Pala bıyıklım. Teşekkür ederim. Hadi bye. Ay inanamıyorum ya. Tamamen Angut'a bağladı resmen.
Keşke canlı maymun beyni isteseydik.
E o kolay canım. Kendi beynini getirir.
Yani. Yazık adamcağıza ya. Seni hamile sanıyor. Ay gerçekten hamile kalsam çok kötü fena süründürürüm öküzü.
E şimdi de süründür, tam zamanı. Beş yapraklı yonca salatası iste.
Aa, evet evet çok güzel bir fikir. Onu gece yarısından sonra isteyeyim.
Ah ulan Nihale. Ah ölümlü Nihale. Bittin lan. Lan doğum yapacaktın, bir canlı getirecektin dünyaya. Kendin öldün.
Beş bin lira ceza ağır oldu be abi.
Oğlum hatırlatma diyorum sana lan. Kötüyü hatırlatmayacaksın. Senin görevin bu.
Tam da sıkışık zamanda yani.
Bak kendine pataklattıracağım seni şimdi ha.
Uhu. Enişte, ne haber?
Hah, geldi bizim hu hu. İyi, senden ne haber? Yine mi alışveriş?
Ay merak etme, kendi paramla, senin paranla değil. Hemen panik yapma. Ne haber şeker?
E, alayım Jülide Hanım.
Yok canım, ben almayayım. Zira kendim taşırım.
Kızım hayırdır? Nereden geliyorsun böyle? Akşam inşallah yemeğe birini davet etmeyeceksin.
Enişteciğim, birini değil, çok özel birini davet ettim. Bu arada mecburen sen de davetlisin. Arıza çıkarmazsan sevinirim. Bye.
Ulan bir bunun manitası eksikti görüyor musun? Doğru diyorsun birader. Ben de öyleyim yani. Ağlanacak halimize giriyoruz ama ne yapacaksın yani? Angut gibi kalıyoruz. Yapacak başka bir şey yok ki. Lan bu çocuk da amma hassas çıktı ha.
Tatam. Nasıl olmuşum?
Her zamanki gibi. Fıstık gibi.
Ah.
Peri gibi.
Hmm.
Deli gibi.
İşte bile manken gibi.
Anten gibi.
Enişte çok rica edeceğim. Doktor geldiğinde böyle saçma sapan espriler yapma.
Ne gibi?
Bir şey söyleyeceğim. Sen niye yemeğini dışarıda yemiyorsun? Söz veriyorum parasını ben vereceğim.
Kabul ediyorum. Hadi eyvallah.
Ben de kabul ediyorum.
Ay ne hoş. Bir taşla iki kuş beyinle vurduk.
Ay enişte dur açma. Bir saniye nasılım? Güzel miyim? Nasıl görünüyorum? Doğru söyleyin. Ay çok enişte. Dur açma.
Kim o?
Benim, kalp doktoru.
Duydun mu anne? Enişte. Bir daha söyle.
Jülide, benim hayatım.
Enişte dur. Enişte aç.
Kimse yok.
İyi akşamlar. Jülide'ye bakmıştım ben.
Jülide burada. Göremiyorsan kriko getireyim. Bak arkası dönük olan. Jülide sana sesleniyor.
Ee, hoş geldiniz.
Ben alayım çiçekleri, zorluk çıkartmasın. Demek aşk doktoru sizsiniz.
Evet efendim, benim. Siz de enişte bey olmalısınız. Şu kaba saba adam. <laughs>
Evet, hem kabayım hem sabayım, doğru söylüyorsun. Jülide bak yarım porsiyonun geldi.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Geçelim mi?
Tabii buyurun.
Hmm, Jülide sensin demek. Eh, ne yapalım? Geçelim bari.
Buyurun buyurun. Bereket tanrısı evimize gelmiş, baş köşeye oturması lazım. Ayakta kalmayın.
E, oturdum zaten. Sağ ol.
Evet Nihale Hanım, siparişlerimiz geldi. Buyurun, kıymalı baklava.
Ah ah.
Tabii, oh oh. Kuzu sushi. Salı günün çorbası. At kestanesi tatlısı. Bulgar pilavı. Efendim, Niğde kolamız. <laughs> Ve tabii ki damga pulları. Artık sen yalarsın, ben yapıştırırım.
Vallahi şok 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 haldeyim Kubat. Nasıl buldun bunları sen?
Vallahi bir tek Niğde kolasında azıcık zorlandım ama benim adım Kubat otuz Şubat. Bulamayacağım hiçbir şey yok çok şükür.
E madem buldum ben de bunları yiyeyim bari.
Ye kuzum ye, afiyet bal şeker olsun. Ye yarasın. <laughs> Ha bu arada bak sana bir de zarf tatlısı aldım. Bütün bunları yedikten sonra bunu da yersin.
O ne ki?
Bu ne ki mi?
Hı.
Ya bugün bir hastanenin önünden geçiyorum. Yüzde elli indirim varmış. Madem yüzde elli indirim var dedim. Ben de gideyim o zaman bir test yaptırayım dedim. Kısırlık testi yaptırdım.
Kısırlık testi mi?
He, kısırlık testi. Bakayım dedim kısır mıyım değil miyim? Hazır indirim de varken çok enteresan sonuçlarla karşılaştım Nihale. Meğerse normal bir insanda olması gereken siper sayısının binde biri sadece bendeymiş. Yani yok gibi bir şey.
Ay siper derken?
Siper işte ya, bilmiyor mu? Hani böyle işte rahme doğru yolculuk yapan o küçük kurbağacıklar, kurtçuklar var ya, böyle böyle gidiyorlar. Ondan bende <laughs> vallahi yok gibi bir şeymiş ha.
Ay yapma ya.
He, vallahi çok enteresan. Çok moralim bozuk. Dalacak yer arıyorum vallahi Nihale. Aha da sonuç.
Kubat'ım ben her şeyi açıklayabilirim sana.
Açıkla bakayım bir.
Şimdi şöyle ki... E, şey... Of.
Çok güzel açıkladın Nihale. Hiç kendini yorma, ben anladım. Gerçekten benim durumumda olan neredeyse kısır bir adam için çok tatmin edici açıklamalar bunlar. Vallahi tebrik ederim. Aynı zamanda teşekkür ederim sana. Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı Nihale? Hani böyle son istek bir şey ya.
Var Kubat'ım. E, şimdi vallahi billahi ben hamile falan değilim.
Ne diyorsun, nasıl hamile değilsin ya? İki gündür türlü şeye aşerdin. Ne yani bütün bunlar yalan mıydı Nihale?
Aa, yalan değil de böyle şakacık gibi bir şeydi yani. Deneme maksadıyla. Deneme bir ki.
Ha şakacıktan. O zaman ben de seni böyle dövmüyormuşum da sanki şaka yapıyormuşum gibi yapayım yani o zaman.
<laughs>
Ne oldu? Niye ağlıyorsun Nihale şimdi?
Kendim için ağlamıyorum Kubat'ım. Senin için ağlıyorum. Kısırmışsın ya sen. Bir anda ona üzüldüm işte.
Vallahi Nihale, ben zarfı sana verdim. Doğru düzgün baksaydın bunun benim kredi kartı hesap özetim olduğunu anlardın. Kağıda bile bakmıyorsun ki, salaksın.
Ay ne yani şimdi Kubat'ın bizim çocuğumuz olabilecek mi yani?
Olabilir, tabii ki olabilir ama bunun için daha sevgi dolu olmak lazım. Oysa biz bu gece çok farklı atraksiyonlar deneyeceğiz Nihale. Böyle çok acayip şeyler deneyeceğiz yani. Çok...
Vurdulu kırdılı mı?
Valla vurdulu kırdılı, çakmalı kakmalı, kaçmalı kovalamalı bir sürü şey.
Peki kaçmak serbest mi?
Serbest ama salak, şimdiye kadar kaçıp kendini kurtarman gerekiyordu. Mal gibi duruyorsun.
Peki bağırmak serbest mi?
Bağırmak serbest Nihale. Bağırmak serbest.
Upuzun bir yolda kısacık bir molaydı aşk. Ücretsiz çay anonsuyla karşılardı yalnız kalpleri. Ve ben çayıma şeker diye seni attığımdan beri hep bilerek kaçırıyorum otobüsleri.
Lütfen oturun lütfen. Ey karıncaya can veren yüce Rabbim. Ne kadar güzel bir ses tonu var. Ne kadar güzel bir insanla tanıştık ya.
Çok teşekkür ederim, sağ ol.
Ben derim ki yani burada evin büyüğü var ama yani kusura bakmayın Asalet Hanım. Ya böyle görsel sanatlara falan yönlenseniz, inanın bana bu tiple bu sesle sirkte falan çalışsanız paraya para demezsiniz. Kur'an çarpsın bak.
Çalıştım zaten ama zannettiğiniz kadar para vermiyorlar.
Görüyor musunuz? Aynı zamanda mütevazı bir insan. Gerçekten bence bu fırsatı kaçırma derim ben.
Ya evet, fark ettim onu.
Ha yok, kaçırmaz, kaçırmaz. Böyle fırsat kaçırılır mı?
E, tabii canım, hiç.
Bak Jülide bakışlarına bak, bayıldı sana ya. Ya bak inan bana daha bulamazsın diyorum. Kısmetini bil.
Ben de o konuya gelecektim zaten. Jülide, sen çok iyi birisin. Bu yüzden seni kandırmak istemiyorum ama...
Evli misin yoksa?
Yok değilim ama yine de bizim aramızda bir şey olması imkansız.
Ah. Üzülme canım, başka zaman.
Neden ya? Bir dakika bir dakika böyle şey olmaz. Ya şunun bence adını koyalım. Bir aramızda söz falan kessek.
Evet ya, en azından bir resim çekimi yapsaydık.
Jülide ile sözlenmem ya da başka bir şey yapmam mümkün değil.
Küstah! Sen ne diyorsun?
Ne diyor bu ya?
Ne olursun yanlış anlama ama itiraf etmeliyim ki seni pek beğenmedim ben Jülide.
Abo, bu ağır oldu bak.
Pardon, anlayamadım ben şimdi. Ne dedin sen bana?
Senden hoşlanmadım dedim. Acı ama gerçek, tipim değilsin.
Evladım, dalga mı geçiyorsun sen bizimle?
Hayır efendim, sadece dürüst olmaya çalışıyorum. Ben senin sesinden etkilenmiştim Jülide. Ama görünce büyük bir hayal kırıklığı yaşadım.
Pardon ama ben seni görünce sence ne yaşamış olabilirim? Ha, biri beni uyandırsın.
Böyle olsun istemezdim. Çok özür dilerim. Her şey için çok teşekkürler. İyi akşamlar. Hı.
Jüjü. Jüjü. Ablacığım iyi misin?
Dur, dur şokta.
Öyle mi? Kilitlendi, bir kapatıp açalım diyorum ben.
Tipsiz adama bak ya. Teyzoşumu terk etti resmen. Delikanlı çocukmuş.
Sesi de ne kadar güzeldi. Gerçekten çok saçma.
Jüjü. Civciv. Civciv.